Gol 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 gol. <laughs> Gol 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 gol. Aynı bizim gibi dans ediyor. Gol gol gol.
<laughs> Bak bu topaç çok güzelmiş. Bu büyük annenin getirdiği, öyle değil mi?
Hayır, bu topacı bana Ichcha getirdi. Gol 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 gol.
Hey canım. Bak çok daha güzel bir topaç. İçcha'nınkini geri ver. Bu artık senin oldu kızım.
Ama büyük anne, Ichcha arkadaşlıkta senin benim diye bir şey olmaz diyor.
Aa, orası öyle hayatım. Ama sen kimsenin eşyalarını alma. Hadi onu geri ver. Ben sana yenisini alırım. En yenisini hem de. En güzelini.
En yenisini mi? Ichcha, artık iki topacımız olacak. Çok eğleneceğiz.
Hanımefendi. Lali geldi.
Sağ ol kızım.
Dur dur. Gerek yok.
Ah, ne kadar saygılı bir kız. Saçları da çok güzel. Ne kadar hoş. Ne kadar güzel değil mi?
Büyük anne, bu kim?
Kızım bu Lali. Bu evde kalacak. Seninle oyun oynayacak.
Aa, bir arkadaş daha. Artık çok eğleneceğiz. Lali, Ichcha, bundan sonra beraber oynayacağız değil mi Ichcha? Lali gel, sana odamı göstereyim, tamam mı? Hadi Ichcha, sen de gel.
Jyoti sen git. Divya hiçbir şey anlamıyorsun. Bir topaç yüzünden bütün oyuncaklarını unuttu. Ben topacı da Lali'yi de onun için getirdim ama gerisini Tanrı bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।